Efendim? Kim? Ah, Asel! Kim gelmiş sen biliyor musun?
Ben biliyorum. Bu ne da?
Kırmızı adam değil o. Deadpool o.
Bu bir şey bak. Başa bak. Bir şey bak.
Evet.
Merhaba.
Kostümü Asel o.
Hadi bu bir şey.
O biliyor musun bir süper kahraman Asel. Zorda olan herkesi kurtarıyor Asel.
Aa,
Kötü adamlardan koruyor herkesi.
biliyorum.
Ay Asel baksana. Hey, Asel bıçaklarını çekmiş Asel.
Oldu.
Ay şuna bak Asel. Hey, çok sinirli Asel. Asel bu arada Wolverine nerede? Wolverine nerede?
Orada.
Ah! Wolverine de orada Asel. Hey, bunlar bence kötü adamları bekliyorlar. Asel, sence kötü adamları yenebilecekler mi?
Evet, bu düştü.
Evet Asel, Wolverine. Deadpool çok güçlü.
Bu düştü.
Biliyor musun onların filmleri var Asel.
Evet,
Onlar süper kahraman.
evet.
Zorda olan herkesi kurtarıyor. Yenin onları, yen de yen. Nereye gidiyorsun?
Ben öldürdüm.
Öldüreceğim mi?
Evet.
Hayır Asel, sen onları öldüremezsin. Yürü hadi gel, hadi gel içeri gidelim. Koş, bize zarar vermesinler Asel. Burada bekleyelim. Deadpool gelmiş Asel. Gitmelerini bekleyelim. Tekrar pencereden bakarız, tamam mı? Pencereyi de kapatmadık. Ya içeri girerlerse? Sana söyledim değil mi? Sen baksana, çok korkuyorum Asel. Arkandan geliyorum zaten. Ben çok korkuyorum. Aa! Wolverine'li.
Ya ne işiniz var sizin bizim evimizde? Kötü adamlardan kaçıyoruz. Bize buranın çıkış kapısını gösterin. Yakalanmadan buradan çıkmamız lazım. Küçük kız sana zarar vermeyeceğiz. Silahını indir. İndir silahını. Aferin benim kızım. Tamam kızıma bir şey yapmayın. Hayır. Küçük kız sana zarar vermeyeceğiz. Biz küçük kızları çocukları çok seviyoruz. Tamam Asel. Dur. Sakin ol anneciğim dur. Tamam. Çıkış kapısını göstereceğim size. Buradan bu taraftan gelin. Hop, gidin. Kendinize iyi bakın. Kötü adamlardan herkesi koruyun. Koruyun bizi de. Asel koruyun bizi. Tamam. Kendine iyi bak küçük kız. Görüşürüz.
Görüşürüz.